Ece öğretmen öğrencisi Eylül'e aşağıda yer alan yüzlük tabloyu veriyor. Ece öğretmen Eylül'den aşağıdaki yönergeleri uygulamasını istiyor. 5 ile aralarında asal olmayan sayıların bulunduğu kutulara yeşil bir çizgi çizecekmiş köşegen. 3'ün katı olmayanlara falan. Hepsini aynı anda çizdiği sayıları istiyor aslında bizden. Şimdi başlayalım. 5 ile aralarında asal olmayan sayılar 5'in katlarıdır. Yani bütün 5'in katlarına çizgilerimizi çizelim. Aslında hepsini çizmeden de yapabiliriz. Hepsini aynı anda istediği durumlara da bakabiliriz. Burada çizdik bunları, 5'in katlarını. Sonra 3'ün katı olan sayıların bulunduğu kutuları pembeye boyayacakmış. Pembeye boyayalım. Biz şimdi kırmızıya boyayalım. 3'ün katı olan sayılar. Biz de burada 3'ünün aynı şekilde olduğu yerleri istiyor ya. O zaman yeşil boyadıklarımızın üzerlerinde 3'ün katı olanları boyayalım. Hem 5'in katı hem 3'ün katı olacak yani böylelikle. 15, 60, 75 ve 90. Bir de 2 ile aralarında asal sayılar. 2 ile aralarında asal sayı dediğimiz zaman bu bize tek sayıları söylüyor. Hem kırmızı hem yeşil boyadıklarımızdan tek sayı olanları işaretlediğimiz zaman 1, 2, 3 tanesini işaretlemiş oluyoruz. Yani cevabımız Denizli.